Beni erkek arkadaşım aldatabilir. Ben de onu aldatabilirim. Bu konuda bir tabum yok benim. Ayrılırız, biter. Zaten ilişki niye, niye bitecek ki?
Aldatır... <laughs>
<laughs> Yani niye biter ki bir ilişki zaten? Bunun için biter. Yani yüzde seksen bunun için biter.
Aldatıldığını hissedersen yakalar mısın?
Ya ben cevabını bilmediğim soruyu sormam. Ben onu soruyorsam mutlaka o bir, bir şeyler yapmıştır yani.
Hayır, mesela şüpheleniyorsun boyfriendinin seni aldattığından.
Evet. Aynen.
Ne bileyim ben, takip etmek veya işte kim ya da ha ya
Yaparım. Dedektif Gadget tabii ki.
ama onu onunla yüzleşir misin bu konuyu? Ya da telefonunu karıştırmak ya da başka bir şey.
Dozajına bağlı. Eğer böyle mesajlaştıysa mutlaka yüzüne çarparım bunu. Ama hani o mesajlaşmanın içeriğinin hani böyle çok erotik olmaması lazım. Hani böyle flört etmiş sadece. Önce süper kadın oynarım gene. Asla çakmaz. Çok rahat ortalığa bırakır telefonunu. Hani hiç böyle bir oynarım ben, oyunculuk yaparım ki rahat ulaşayım diye delillere.
Hı.
Ondan sonra böyle seri katil gibi o delili yakaladıktan sonra onları belgelerim, ekran resmini alıp kendime mail atarım. Bir güzel backuplarım o bilgileri de. Sonra arkadaşlarıma atarım, ben unutursam hatırlatsınlar bana diye. <laughs> Böyle bu...